Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar iki bin yirmi iki Y K S tercihleri devam ediyor. Bugün otuz bir Temmuz ve önümüzde beş gün kaldı. beş Ağustos'ta bildiğiniz gibi tercihler tamamlanacak en son. Ee, ve bu süre içerisinde arkadaşlar bize hem mail yoluyla hem de YouTube kanalı üzerinden ulaşan birçok arkadaşımızın sorduğu, e, ortak bir soru var. Benim başarı sıralamam diyor ki arkadaşımız bir milyon sekiz yüz yirmi iki bin. Sözelde de iki yüz altmış bir bin altı yüz doksanıncıyım. Ee, ama ben hangi bölümlere girebilirim? Yani bir milyon sekiz yüz bindeyken bir milyonluk bir bölüme ben girebilir miyim gibi. Ee, buna benzer arkadaşlar sorular sıkça gelmeye başladı. Sevgili arkadaşlar, e, bu sorularla ilgili aslında bir fikir oluşturması açısından şöyle bir sayısal verilere, sayısal bilgilere bir bakacağız. Öncelikle şunu bir hatırlayalım. iki bin yirmi iki Y K S tercih hakkı kazanan aday sayıları şu an ekranda görüyorsunuz arkadaşlar. T Y T'de iki milyon dokuz yüz on bir bin, sayısalda bir milyon dört yüz yirmi dokuz bin, sözelde bir milyon dört yüz doksan dört bin, eşit ağırlıkta bir milyon yedi yüz seksen bin, dilde yüz yirmi üç bin. Oysa kontenjanlara baktığımızda toplam dokuz yüz doksan yedi bin, yani hemen hemen bir milyonluk bir kontenjan var ama sınava girmiş ve tercih hakkı kazanmış aday sayısını ise kabaca arkadaşlar baktığımızda üç milyon olduğunu söyleyebiliriz. üçte bir kontenjan var. Peki bu durumda ne olacak? Yani ben bir milyon sekiz yüz bininci olmuşum ama ortada bir milyon kontenjan var. Ben bir bölüme girebilir miyim? Ee, arkadaşlar bu sorunun cevabı aslında geçmiş yıllarda ne olduğuna şöyle bir baktığımızda, e, oldukça yani fikir verir. Netleşir diyemiyorum ama bir fikir verir arkadaşlar. E, çünkü en sonunda her kişinin kendi durumu kendine özgüdür. Bu yapacağınız tercihler belirleyici olur. Ama iki bin yirmi bir yılının, e, sayısal verilerine şöyle bir baktığımızda dediğim gibi bir fikir oluşacaktır. Öncelikle bakıyoruz. T Y T'den bir milyon altı yüz yirmi yedi bin, sayısaldan üç yüz doksan bin, sözelden beş yüz altmış üç bin, eşit ağırlıktan beş yüz seksen yedi bin, dilden ise yetmiş bin kişilik tercih hakkı kazanan toplamda yani aslında bir milyon altı yüz küsür bin kişilik bir kitle var. iki bin yirmi iki ile iki bin yirmi biri kıyasladığımızda aradaki fark çok bariz. Yani iki bin yirmi ikide neredeyse iki katı sayıda bir aday tercih yapacak.
Ve yine arkadaşlar kontenjanlarla kıyasladığımızda mesela iki bin yirmi birde T Y T kontenjanının üç katı kadar ama iki bin yirmi ikide neredeyse altı katı sayıda bir aday tercih hakkı kazanmış durumda. Bu şekilde baktık mıydı arkadaşlar aslında çok umutsuz bir tablo ortaya çıkıyor gibi ama, ama işin gerçeği ne? İşin gerçeği ise arkadaşlar bakın şu. E, dolan kontenjan sayıları ve boş kalan kontenjan sayılarına baktığımızda bakın o zaman ne oluyor? O bir milyonun altı yüz altmış üç bini toplamda dolmuş, üç yüz otuz üç bini ise boş kalmış. Yani kontenjanların üçte biri iki bin yirmi bir yılında zaten boş kalmış arkadaşlar. İşte zaten üçte birlik bu boş kontenjan olayından dolayı Ö S Y M ne yaptı bu yıl? yüz elli ve yüz seksen barajlarını tamamen kaldırdı. Puanı hesaplanan, yani ilgili puan türünde bir iki net yapan adaylar bile artık tercih hakkı kazandı. Ee, ve böylelikle hedeflenen şey ne? İşte o üç yüz otuz üç bin kişilik boş kontenjanın da dolmasını sağlamak. Ve gerçekten de arkadaşlar bakın bir milyon altı yüz küsür bin kişi toplamda bir milyonluk kontenjanı dolduramamış. üç yüz otuz üç bin kişilik kontenjan boş kalmış. Hem de neye rağmen? Bakın arkadaşlar iki bin yirmi bir yılından şu tabloya bakınca neye rağmen boş kaldığını görüyoruz. Şöyle ki arkadaşlar bakın T Y T'de bir milyon altı yüz yirmi yedi bin kişi tercih hakkı kazanmış ve en son T Y T puanıyla bir bölüme, iki yıllık bir bölüme yerleşen adayın başarı sıralaması ise zaten bir milyon altı yüz yirmi yedi bin üç yüz altmış altı. Yani <clears throat> yani arkadaşlar beş yüz bin kişilik kontenjan var ama sonuçta bir milyon altı yüz yirmi yedi bininci kişi de bir bölüme girebiliyor ve buna rağmen boş kontenjan kalıyor. Ki diğer puan türlerinde de arkadaşlar durum bakın aynı. Yani sayısalda tercih hakkı kazanan üç yüz doksan bin kişi var. üç yüz doksan bin yüz yirminci kişi, yani en sondan on üçüncü kişi de bir bölüme, sayısal bir bölüme yerleşmiş ama buna rağmen arkadaşlar sayısalda da kontenjanlar dolmamış. kırk yedi bin kişilik boş kontenjan kalmış. Şimdi bu bize neyi gösteriyor?
Arkadaşlar öncelikle bu bize bakın şunu gösteriyor. iki bin yirmi bir yılının yani iki bin yirmi bir Y K S'nin başarı sıralamaları ve taban puanları sadece ve sadece size fikir vermesi için yayınlanır. Yani tercihinizi yaparken kesinlikle o bağlayıcı değildir. Amaç arkadaşlar sadece size bir fikir vermesidir. Ve, ve arkadaşlar bakın, tercihlerinizi yaparken siz elinizdeki Y K S puanına göre hareket etmelisiniz. Yani T Y T ki Y T Y T yerleştirmeye esas T Y T puanı ve eğer hesaplanmışsa arkadaşlar yerleştirmeye esas sayısal, sözel, eşit ağırlık veya dil puanlarını bilin ve çok fazla puana ve başarı sıralamasına artık takılmayın. Ee, dolayısıyla benim sıralamam bir milyon yedi yüz bin, bir milyon sekiz yüz bin. Ben bu durumda bir milyon iki yüz binlik bir bölüme girebilir miyim diyen arkadaş. Evet, girmen mümkün olabilir. Yani o bölüme değil ama aynı bölümün başka bir üniversitedeki başka bir programına pekala girmen mümkün olabilir. Sonuçta biraz önce belirttiğim arkadaşlar üçte biri kontenjanların üç yüz otuz üç binlik bir kısmı boş kaldı. Dolayısıyla arkadaşlar herkesin yerleşme şansı var. Burada bu şansı, bu imkanı belirleyecek olan ne olacak? Tamamen yapacağınız tercihler arkadaşlar. Ve tam burada tercihlerle ilgili birkaç şeye bir dikkatinizi çekeyim arkadaşlar. Ee, öncelikle Açık Öğretim Fakültesi düşünen arkadaşlarımız için şunu bir bilin arkadaşlar. Özellikle T Y T puanlı yani iki yıllık açık öğretimler özellikle de arkadaşlar Covid ile birlikte daha da çok tercih edilmeye başlandı. Ve dolayısıyla arkadaşlar ilahiyat ve İslami ilimler dışında bütün açık öğretim programları, iki yıllık bütün açık öğretim programları kontenjanlarını geçen yıl doldurdu. Bu yılda yine arkadaşlar çok tercih edileceğini ve kontenjanlarını büyük ölçüde dolduracağını tahmin ediyorum. Zaten sonuçta bakın üç milyon aday var, beş yüz bin kontenjan var. iki yıllıklarda açık öğretimler için söylüyorum. Arkadaşlar çok fazla şansınız olmayabilir. Ki zaten yine açık öğretimle ilgili şunun iki noktayı da belirtelim. Daha doğrusu açık öğretimin iki yıllıktaki iki bölümü adalet ve özel güvenlik ve koruma bölümleriyle ilgili. Arkadaşlar bu iki bölüm de artık açık öğretimden kaldırıldı. Dolayısıyla açık öğretim fakültelerinin iki yıllık bölümlerinin kontenjanı daha da azalmış oldu. Ve bu nedenle arkadaşlar açık öğretimde iki yıllık bir bölüme yerleşebilmek için gerçekten de sıralamanızın iyi olması lazım.
Yani geçen yılda burada kıyas yapılırsa yanlış olmaz. Ee, geçen yıl bir buçuk milyondan almışsa arkadaşlar bu yılda bir buçuk milyondan alır. bir milyondan almışsa yine bu yılda bir milyondan alır hemen hemen diyebilirim. Ama diğer iki yıllık bölümlere, yani meslek yüksekokullarına gelince durum farklı arkadaşlar. Orada çok fazla kontenjanını dolduramayan bölüm var. Hem arkadaşlar devlet üniversitelerinde il ve ilçelerdeki iki yıllık meslek yüksekokulları hem de özel üniversitelerdeki iki yıllıklar arkadaşlar büyük ölçüde boş kaldı. Yani üçte biri boş kaldı. Bu nedenle iki yıllık tercih yapacak olan arkadaşlarımız, yani okumaları mümkün olan kendi şehirlerindeki iki yıllık meslek yüksekokullarına mutlaka baksın derim. Tam burada şunu da belirteyim arkadaşlar. Haşmet Babaoğlu diye şahsen benim zaman zaman yazılarını takip ettiğim ve dürüstlüğüne, samimiyetine inandığım, yani siyasi görüş falan değil arkadaşlar burada söz konusu olan şey. Ama yazılarındaki samimiyetten dolayı diyorum. Onun en son e, üniversite tercihleriyle ilgili söylediği şeye dikkatinizi çekiyorum. E, bir vakıf üniversitesinin rektör yardımcısının konuşmasından hareketle diyor ki, boş verin vakıf üniversitelerini filan, siz hocaya bakın. Yani, yani arkadaşlar herhangi bir ilçedeki ya da il merkezindeki bir meslek yüksekokulunda bir tane hocayla tanışırsınız, bütün geleceğiniz, bütün hayatınız değişebilir. Okul okumaktan kasıt, eğitim görmekten kasıt, öncelikle arkadaşlar gerçekten de idealist ve size yön verebilecek, yol gösterebilecek bir hocayla karşılaşmaktır. Ve işte bu imkan iki yıllık meslek yüksekokullarında da pekala vardır arkadaşlar. Ki illaki her bölümde vardır böyle idealist hocalar da diyemiyorum, demiyorum. Ama arkadaşlar sonuçta bu da bir imkandır, ihtimaldir. Bunu araştırırsanız daha doğru olur diyorum. Evet, şunu bir kere daha belirtelim. yirmi dört tercih hakkınız var. Ama yirmi dört tercih tabii ki zorunlu değil. Ee, ama doldurmak isterseniz arkadaşlar yirmi dört tercihinizi de doldurmanız mümkün. Ve bunu doldururken de açık öğretim, örgün eğitim, uzaktan eğitim, ikinci öğretim ya da vakıf, devlet, yani fark etmiyor arkadaşlar. Bütün üniversitelerden ve bütün eğitim e, şekillerinden tercihlerinizi sonuçta bu yirmi dört tercihlik listede gösterebiliyorsunuz. yirmi dört tercih içerisinde yer verebiliyorsunuz. Dolayısıyla arkadaşlar tercihlerinizi yirmi dördünü de kullanmanız mümkün. Ama neye dikkat edeceğiz? Okumak istediğiniz, illaki okumak istediğiniz bölümleri öncelikle ve sadece bunları tercih edin.
Rastgele arkadaşlar bir tercih yapmayın. Yani sadece yerleşmiş olmak için, kazanmış olmak için kazanmayın. Dediğim gibi gerçekten okumak istediğiniz bölümleri seçin. Mesela bir arkadaşımız soruyor. Hocam ilahiyat mı yoksa çocuk gelişimi mi? İkisi büyük ölçüde farklı alanlar, bölümler. Ee, ve benim bakın kişiyi tanımadan, o kişinin sosyal çevresini bilmeden, ne bileyim yaşam tarzını vesaire bilmeden e, tutup da arkadaşlar şu bölüm daha iyidir, daha avantajlıdır, önü açıktır demem doğru olmaz. Kesinlikle doğru olmaz. Yani mesela şöyle düşünün arkadaşlar. Ben diyorum ki ilahiyatların önü açık. Diyanet her yıl bir sürü eleman alıyor vesaire dedim diyelim ki. Ee, ama arkadaşlar bu soruyu soran arkadaşınızın eğer ki çocuk gelişimi ve eğitimiyle ilgili bir birikimi varsa, böyle bir sosyal çevresi varsa o zaman arkadaşlar o alanda daha mutlu ve daha başarılı olması da pekala söz konusu olabilecektir. Dolayısıyla tercihini o şekilde yapması gerekir. Ya da tam tersi, ben diyorum ki çocuk gelişiminin önü çok açık ee, ve zaten çocuk gelişimi özellikle bayanlar için çok ideal bir meslek filan falan böyle konuşuyorum ama arkadaşımız yani belki de ta çocukluğundan itibaren kendisini iyi bir hafız ve hatip olarak hayal etti. Dolayısıyla onun için en doğrusu ilahiyat tercihi yapmak olacaktır. Evet, e, burada sadece bir örnek vermeye çalıştım arkadaşlar. Ama dediğim gibi kendi istediğiniz bölümleri tercih etmeniz en doğrusudur arkadaşlar. Ve en doğrusunu, kendinizle ilgili en doğrusunu yine siz kendiniz bilirsiniz. Evet arkadaşlar, son bir noktayı belirtiyorum ve videomuzu noktalıyorum. Özellikle bazı arkadaşlarımız yine şu bölümün taban puanı iki tane, hangisine bakacağım falan gibi şeyler var. Arkadaşlar iki tane taban puan falan yok ama farklı yıllarda farklı taban puanları ortaya çıkabiliyor. Benim size tavsiyem, dediğim gibi daha önceki videolarımda da dediğim gibi Ö S Y M ya da YÖK Atlas'ın verilerini kullanmanız. Orada arkadaşlar her bölüm için eğer ki bölümün kontenjanı dolmuşsa bir tek taban puan ve bir tek başarı sırası görürsünüz. Eğer önceki yıllara bakmak isterseniz yine arkadaşlar Ö S Y M'den ya da YÖK Atlas'tan bunu da görmeniz mümkün. Evet arkadaşlar, şimdilik videomuza noktayı koyuyorum. Sorularınız olursa yorum kısmında sormayı unutmayın. Abone olarak bildirimleri de açmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşene kadar şimdilik hoşça kalın.